üç Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde Osmanlı Devleti resmen savaşa girdi. Savaşın açılma tarihi başka, resmiyette fiilen başka. Fiilen üç Kasım bin dokuz yüz on dört ama resmen siz söyleyin
Evet. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş.
O...
Bak ısrarla söylettim, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş savaşın başlaması değil, bitmesi değil, hiçbir şeyi değil abi savaş.
Neyi?
Yalnızca deniz savaşının bitmesidir.
Heh.
Öyle kafalar karışık ki herkesi haklı görüyorum ben bu konuda. Abi on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte bu savaş bittiyse, Osmanlı zafer kazandıysa Mustafa Kemal'in adını niye anıyorsun?
Ahmet Anapalı ile Tarihçe programından herkese merhaba. Tekrar hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Evet.
Ramazanınız mübarek olsun. Efendim, Ramazan ayının ruhuna uygun hocam bazı bölümleri konuşalım demişti.
Evet.
Sanki şimdi konuşacağımız, evet devam ediyoruz buna.
İki haftadır devam ediyoruz bunu.
Sanki şimdi konuşacağımız konuyu da biz Ramazan ayının ruhundan da beri tutamayız gibi geldi bana.
Evet, bence de öyle.
Beraber böyle kararlaştırdık. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Zaferi.
Evet.
Çanakkale Zaferi'nin hem ruhunu, harekatın başlama ve bitme zamanını birazcık özet geçsek.
Evet. Bu Ramazan'ın konusu mu? Aslında tam olarak Ramazan'ın konusu. Hem takvim olarak on sekiz Mart bugüne geliyor hem de Ramazan'ın içinde on sekiz Mart'ın denk düşmesi sanki nefislere yapılan bir terbiye gibi. Anne ben şehadete gidiyorum, anne ben vatanımı korumaya ölmeye gidiyorum diyen on altı yaşındaki çocuğa annesi evladım ailemizde tek bir erkek kalmadı. Deden Trablusgarp'ta, baban Balkan Savaşları'nda öldü. Abin Çanakkale'ye gitti, daha gelmedi, akıbetinden haber yok. Yanımda, yöremde, ailemde, köyümde senden başka erkek kalmadı. Sen de ölürsen benim hiç kimsem yok ama eğer düşman bu topraklara girecekse ve eğer camilerde namaz kılınmayacaksa, minarelerde ezan okunmayacaksa git evladım. Seddül Bahirli köylü nene işte tam olarak Ramazan'ın ruhu değil midir?
Öyledir ama söylediklerin ne kadar düz basit cümleler gibi gelse de o ninenin dilinden bunlar çok zor çıkmaz mı?
Evet. Yani çocuğuna öl ve geri gelme diyen kaç anne olabilir? Oğlunu sevmiyor mu? Canından çok seviyor. Ama oğlundan daha çok sevdiği mevhumlar, kavramlar var.
Din, İslam, Kur'an, ezan, namaz, vatan, bunları oğluna değişebiliyor o anne. İşte biz o annenin yüzü suyu hürmetine, o annenin ettiği dualar hürmetine, o annenin yetiştirdiği evlatlar sayesinde bu stüdyoları, bu programları yapacak ortamları bize sağlayan vatana sahibiz. Bir vatanımız var elhamdülillah. O vatanda bir belediyemiz var Esenler elhamdülillah. Ve o belediyenin bu imkanları var elhamdülillah. Bu saymış olduğum zenginliklerin tamamının ön sözünde o nene yatmakta, o cepheye gönderdiği evlat yatmaktadır. Bunu asla unutmayalım. Bu arada kaynak vereyim. Ziya Gökalp'in çıkartmış olduğu Harp Mecmuası'nın Nisan bin dokuz yüz on beş baskısında bu anlattığım örnek geçmektedir. Efendim aslında her şey sömürgeyle ifade edilmektedir. Sömürgecilik tarihiyle. Önce İspanya, Portekiz, ardından Hollanda, İngiltere, sonra Almanya, Fransa ve en son İtalya'nın dünyayı ve kendisi gibi olmayan herkesi ve her şeyi sömürmeye başlaması on altıncı yüzyılın başlarına denk gelmektedir. Maalesef bu köleleştirme, soykırım, sömürge ve bütün Afrika ve Asya imkanlarını Avrupa'ya taşıma hırsızlığının tarihini biz kitaplarımızda bugüne kadar aydınlanma ve sanayi çağı diye anlattık. Çok şükür ki Milli Eğitim Bakanımızın mihmandarlığında yeni başlatılan Milli Eğitim müfredatında kölelik tarihi olarak bu artık öğrencilerimize, evlatlarımıza verilmeye başlandı. Bir şey söyleyeyim mi? Bizler Kristof Kolomb deyince aklımıza cesur bir denizci ve bir icat, bir mucit, bir keşifçi, kaşif olarak Kristof Kolomb Amerika'daki yirmi beş milyon yerli insanın katledilme emrini veren en büyük katildir, en büyük soykırımcıdır. Netanyahu ya da Hitler ya da aklına kim geliyorsa Kristof Kolomb'un yanında çırak kalır. Öylesine bir katili tıpkı Vietnam'da yenilen ve Rambo'yla intikam alan Amerika'nın süslemesi biçiminde bizler bize kahraman yaptılar.
Bize kahraman yaptılar.
İşte Çanakkale tam olarak böyle bir sömürge tarihinin hikayesidir. Artık dünya üzerinde sömürülecek herhangi bir parça kalmayınca birbirlerinin topraklarına ve birbirlerinin zenginliklerine göz dikmeye başladılar. Bu arada dünya üzerinde on dokuzuncu yüzyılın sonlarında sömürülmemiş, sömürüye açık ve çok bakir ve zengin toprakları olan tek bir ülke kalmıştı. Devlet Ali Osman. Bir örnek vereyim, ne olduğunu anlayın. Bugün dünyanın en zengin petrol yataklarına sahip olan ülkeler işte örnek Venezuela ya da Kuveyt ya da Katar, Arabistan ya da Amerika, dünyanın yüzde beşine yüzde onuna hakimler. Yani yüzde on petrol yatağına hakimsen patronsun demektir. bin dokuz yüz on dört yılında, rakama dikkat, bin dokuz yüz on dört yılında dünya petrol rezervinin yüzde yetmiş altısı Osmanlı topraklarının altındaydı. Nasıl bir rakam? yüzde yetmiş altı. Bugün çıkan petrolü düşün, Kuveyt, Katar, Arap Emirliği, Bahreyn, Suriye, Irak, say abi say. Bütün buraların Sahibi Osmanlı. Dünya petrol rezervinin yüzde yetmiş altısı senin elindeyse iki ihtimalin var. Ya çok kuvvetli olacak bölünmeyeceksin ya da seni parça parça bölerler. C şıkkın yok. Osmanlı Devleti çok kuvvetli olamadığı için parça parça bölünme senaryosu Osmanlı'nın önüne sunuldu. Tam da bugünlerde Avrupa birbiriyle cedelleşir ve sömürge için savaşırken İngiltere, Fransa, Rusya üçlemesinin İtilaf adı verilen bir grubu oluştu. Bunun karşılığında Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya denilen bir ittifak grubu oluştu. İtalya sonraki zamanlarda De Marien Anlaşması'yla saf değiştirecek. Ama o an itibariyle ittifak grubu içerisinde Osmanlı ilk başlarda tarafsızlığını ifade etti. Dedi ki ben tarafsızım. Ama niye? Aslında kafasında bir yer var da görüşmeler anında zaman kazanmak istiyor. Bu esnada tam da bu, bu günlerde Başbakan yani Sadrazam Said Halim Paşa İngilizlerle, Başkomutan ve Başkomutan Vekili ve Serasker Enver Paşa da Almanlarla görüşüyor. İngilizler bize yüz vermediler ve yanına almadılar. Almanlar gelin dediler. Ve sahte bir uydurma senaryoyla Ağustos'un sonlarında, Eylül'ün başlarında Osmanlı donanması Amiral Chasson önderliğinde Goben ve Breslau iken adları, yanına Goben ve Breslau silinip Yavuz ve Midilli yazılan, sarışın mavi gözlü Goben ve Breslau'nun komutanı Amiral Chasson'a fes giydirdiler. Yanına Arapça yazdılar. Sarışın mavi gözlü mürettebat da fes giydi. Ne oldu abi? Goben bitti, Breslau bitti, Chasson bitti. Osmanlı paşası geldi, Yavuz geldi, Midilli geldi. Tam olarak bu gemiler Eylül ayında gittiler. Rusya'nın Sivastopol Ticaret Sivil Limanı'nı bombaladılar. Gücün yetiyorsa askeri liman bombala. Sivil limanı bombaladılar. Rusya bunu bir savaş sebebi saydı. Ama kime savaş açacak? Goben ve Breslau Alman gemi. Başındaki bulunan adam Amiral Chasson Alman paşası. Ama bir dakika abi. Rusya'yı kim vurdu? Almanya mı Osmanlı mı? O gemiler kimin?
Osmanlı.
Ne yazıyor önünde? Hangi alfabe yazıyor?
Yavuz Midilli. Osmanlıca Türkçesi.
Evet. Peki vuran gemilerin başındaki adamların başında ne var? Fes. O halde Osmanlı vurdu. Rusya da tuttu Osmanlı'ya savaş ilan etti ve benim düşmanımsın dedi. üç Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde Osmanlı Devleti resmen savaşa girdi. Birinci Dünya Savaşı'na girdiğini on dört Ekim bin dokuz yüz on dörtte deklare etti. üç Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde Çanakkale cephesi resmen ve fiilen Hasan ve Mevsuf şehitliği vardır Seddülbahir'de. Yani Ege'ye doğru uzanan en uçta ufacık bir yer Seddülbahir'de. Oraya İngilizler bombardımanda bulundular. Tam olarak böyle savaş devam ederken savaşın açılma tarihi başka, resmiyette fiilen başka. Fiilen üç Kasım bin dokuz yüz on dört ama resmen siz söyleyin
Evet. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Bak ısrarla söylettim.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş savaşın başlaması değil, bitmesi değil, hiçbir şeyi değil abi savaş.
Neyi?
Yalnızca deniz savaşının bitmesidir.
Heh.
Öyle kafalar karışık ki herkesi haklı görüyorum ben bu konuda. Abi on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte bu savaş bittiyse, Osmanlı zafer kazandıysa Mustafa Kemal'in adını niye anıyorsun?
Evet, yanlış komutanı anıyoruz gibi bir şeyin savunman vardı senin, hatırlıyorum.
Evet. Evet. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Deniz Savaşları'nın bittiği tarihtir. O savaşın da komutanı Selahaddin Adil Bey ile Mirliva Cevat Paşa'dır. Hakim bir tepeye çıkıp İngiliz ve Fransız torpidolarının geri dönerken arkalarından gittiler, geçemediler, geçemeyecekler sözünü söyleyen Malatya Arapgirli Cevat Paşa ve onun kurmay başkanı Albay Selahaddin Adil Bey'dir. Yok, Mustafa Kemal'i mutlaka anacağız diyorsanız ki bence de Mustafa Kemal'siz bir Çanakkale eksik bir Çanakkale olur.
Eksik kalır değil mi?
O halde kara savaşlarının bittiği tarihi anman gerekiyor. O zaman Çanakkale'nin anma tarihi dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı'dır. Çünkü kafa karışıklığını artık bitirelim. Savaş iki aşamalıdır. İki merhaleli. Deniz savaşları, kara savaşları. Önce İngiliz ve Fransız donanmaları Boğaz'dan geçerek İstanbul'a gelmeye çalıştılar. üç Kasım bin dokuz yüz on dört, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Deniz Savaşları. on sekiz Mart'ta denizden gemilerle geçemeyeceklerini anlayınca Limni Adası'na geri çekildiler. beş haftalık bir mola verdiler. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş Pazar günü sabah dört buçukta Conk Bayırı yerlerinden Anzak Koyun'dan çıkış yaptılar. Tam olarak işte o zaman karacı ve piyade olan Mustafa Kemal savaşın tam ortasında kendisini buldu. Neden deniz savaşlarında Mustafa Kemal yok? otuz saniye önce söyledim. Karacı ve bir piyade olan Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Deniz Harp Okulu'ndan mezun değil.
Karar.
Mustafa Kemal Kara Harp Okulu'ndan mezun bir piyadedir. Ancak bir şey söyleyeyim mi? yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte yetmiş birinci hiyerarşik sıraya yarbay rütbesiyle on dokuzuncu Piyade Tümen Komutanı olarak yarbay olarak yetmiş birinci hiyerarşide bulunan Mustafa Kemal Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ne diyeyim dört ay sonra dokuz Ağustos bin dokuz yüz on beşte bir numaraya çıkıyor ve rütbesi albay oluyor. Yani ne yaptı ve ne oldu da dört ayda yetmiş sınıf atlayarak yukarıya çıktı. Nisan bin dokuz yüz on beşte on dokuzuncu Bekleme, geri, yedek tümeninin komutanı iken dokuz Ağustos bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Müstahkem Mevki Kumandanı. Bir numara, her şey ve herkes ondan sorumlu. Ne oldu o arada? Asıl kitaplar bunu anlatmalı ama maalesef bunlar atlanıyor. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş biz bir ritüeli aslında bozmak için ritüele uyduk ve bugün bu programı yaptık.
Bu ritüeli başlatan
Bu ritüeli başlatan milli tarih, resmi tarih.
resmi tarih.
Maalesef bizler resmi tarihin öğrettiğini ve öğrenmemiz gerektiği kadarını öğrettiğini biliyoruz. Bu bir sıkıntıdır. Ama daha büyük sıkıntıyı söyleyeyim mi? Sanki resmi tarihi lanetlerken ve yalanlarını söylerken çok doğru söylüyormuş gibi karşımıza çıkan gayri resmi tarih. Resmi tarih diyor ki Mustafa Kemal pusulası bozuk su alan bir takayla Samsun'a kaçmıştır. Gayri resmi tarihte diyor ki yürü git oradan. Bu ne büyük bir yalandır. Mustafa Kemal Osmanlı'nın en donanımlı ve en güzel gemisi olan Bandırma'yla padişah fermanıyla gitti. Üstelik giderken yanında kırk bin altın vardı. Abi hangisini lanetleyelim ve hangisi yanlış? Herkesi yanlış. Halbuki bir de tarihin kendi ortalaması var ya. kırk bin altın yalanını uyduranlar bir altının sekiz nokta iki gram olduğunu, kırk bin altının da yaklaşık üç yüz elli kilo olduğunu unutuyorlar. üç yüz elli kilo Sultan Vahdettin'in sarayında var. İstanbul halkı niye süpürge tohumları yiyor? Niye aç kalıyor? Niye dağıtmadılar? üç yüz elli kilo altın korkunç bir rakam değil mi? Bugün altının kilosu bugün üç milyon yüz bin lira. Hızlı bir biçimde çarpacak olursak ki ben çarpamam. üç milyon yüz bin çarpı üç yüz elli ne olduğu ortaya çıkar ki böyle bir para Vahdettin ömründe hiç görmedi. O da yalan, bu da yalan.
İfrat ve tefrit diyelim.
Aynen öyle. Maalesef tarihimiz ideolojilerin kurbanı olmuştur. İdeolojilerin derken hem solun, sol ideolojinin, Kemalist ideolojinin kurbanı oldu, hem de sağın Kemalist ideolojiyi ötekileştirip lanetlerken yalan bir tarih ortaya çıkartan diğer ideolojinin de kurbanı olmuştur. Buradan bir şey söyleyeyim mi? Yalan söyleyen tarih utansın diye başlayarak doğru tarihe giden yolun tuğlalarını döşeyen mantık, yani yalan söyleyen tarih utansın diyen tarih yalan söylüyor.
Evet.
Ne kötü. Çanakkale Savaşı da her iki kutbun, her iki ideolojinin elinde bir silikon gibi, sıkıldığı zaman her şekle girebilen bir silikon gibi isteyenin şekline girmiştir. Biri diyor ki Çanakkale'nin en merkezinde Mustafa Kemal vardı. Çanakkale'de Mustafa Kemal hiç olmadı ki. O da yalan. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale'nin zaferi olarak sayılıyorsa Cevat Paşa'yı hakim bir tepeden giden düşman gemilerine bakarak gittiler, geçemediler ve geçemeyecekler diyen Cevat Paşa'yı da istiyorum kutlama ve metinlerinde. Ben aç kalırım ama bu ülkeden toprak vermem. Bu ülkenin bir metrelik toprağı benim evdeki anamdan daha kutsaldır diyen Selahaddin Adil Bey'i görmek isterim, duymak isterim. Ama eğer on sekiz Mart Deniz Savaşı'nın bitiş tarihidir. yirmi beş Nisan'da bir daha geldiler. yirmi beş Nisan'dan dokuz Ocak'a kadar da karadan çıkmaya çalıştılar. Ve bunu Mustafa Kemal Paşa'nın, paşa değil o, yarbay ve albay, Mustafa Kemal Bey'in emrindeki askeri birlik engelledi ve ülkeleri kimler? İngiltere, Fransa, Avustralya, Yeni Zelanda, Senegal, Bangladeş, İrlanda, İskoçya, Galler, daha pek çok şey sayabilirim. Avrupa'nın tamamı sömürge ülkelerini hep beraber haddini bildiren kara savaşlarıdır. O halde doğru terminolojiyi biz koyalım. Bir bütün olarak deniz ve kara diye ayırmaksızın Çanakkale'yi bir savaş olarak kabul ediyorsak Çanakkale Zaferi dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıdır. Denizden ibaret sayıyorsak on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş'tir. Ama o zaman da Mustafa Kemal diyemeyeceksin.
Mekanları cennet olsun.
Hepsinin bu memleket için, bu dini mübin için bir mermi sıkan, bir mermi yiyen, ter döken, illa mermi mi yiyeceğiz? Yani bu memleket için bir icat, bir şey bulana demeyelim mi? Ter döken.
Hatta Çanakkale Savaşı'nı görmeden bir Çanakkale Destanı şiiri yazan Mehmet Akif Ersoy'a da rahmet olsun.
Rahmet olsun. Ki onun ulaştığı o şiirdeki zirveye Çanakkale'yi görenler ulaşamadı.
Tarihçe programından herkese hayırlı günler dileyelim, hayırlı Ramazanlar dileyelim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Eyvallah.
Eyvallah.